Anlaştık. Tamam. M Y K'da.
Faaliyetlerinin hızlı ve etkin şekilde yürütülmesi için bu faaliyetlere doğrudan veya dolaylı temas eden birçok önemli düzenlemeyi hep birlikte hayata geçirdik. Bu kapsamda sekizinci ve dokuzuncu yargı paketlerine ek olarak Noterlik Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanunla yargı alanında ihtiyaç duyulan hususlarda önemli düzenlemeler kabul edilmiştir. Bu kanunlarla bazı temel hak ve özgürlüklerin korunmasına, hukuki güvenliğin sağlanmasına, toplumsal düzenin korunmasına ve yargı sisteminin etkinliğinin artırılmasına katkı sunacak önemli değişiklikler yapılmıştır. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan ve aynı tarihte esas komisyon olarak komisyonumuza havale edilen iki Taksim iki bin yedi yüz doksan üç esas numaralı Ankara Milletvekili Murat Alparslan ve Zonguldak Milletvekili Saffet Bozkurt ile yüz iki milletvekilinin Türkiye Adalet Akademisi Kanunu teklifini görüşmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Türkiye Adalet Akademisi, hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız ve bağımsız bir şekilde karar alabilen, meslek etiği ilkelerine sadık ve toplumun adalet ihtiyacına cevap verebilecek nitelikte hakim ve savcılar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Adalet ve hukuk alanında sağladığı eğitimlerle akademi, adalet teşkilatımızın özgün, yenilikçi ve saygın bir yapıya kavuşmasına katkıda bulunmaktadır. Adil, bağımsız, tarafsız ve etkin bir yargı sistemi için nitelikli hakim ve savcıların yetiştirilmesi hayati önem taşımaktadır ve bu doğrultuda Türkiye Adalet Akademisi vazgeçilmez bir role sahiptir.
Bilimsel ve teknolojik gelişmelerin hız kazanması ve artan nüfus, uyuşmazlıkların sayısında önemli bir artışa neden olduğu gibi bunların daha karmaşık hale gelmesine neden olmuştur. Bu kapsamda ortaya çıkan ihtiyaçlara çözüm sunmak amacıyla uluslararası standartlar, karşılaştırmalı hukuk örnekleri ve iyi uygulamalar dikkate alınarak Türkiye Adalet Akademisi'nin teşkilat yapısını, görevlerini ve eğitim faaliyetlerini düzenleyen Türkiye Adalet Akademisi Kanunu teklifi hazırlanmıştır. Anayasa Mahkemesi'nin otuz dört sayılı Türkiye Adalet Akademisi hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesini iptali sebebiyle oluşacak hukuki boşluğun giderilmesi amacıyla hazırlanan bu teklif, birisi geçici olmak üzere yirmi bir maddeden oluşmaktadır. Kanun teklifiyle Türkiye Adalet Akademisi, merkezi Ankara'da olan kamu tüzel kişiliğine haiz, bilimsel, idari ve mali özelliğe sahip, özel bütçeli ve Adalet Bakanlığı ile ilgili bir kurum olarak düzenlenmektedir. Bu teklifle Akademi Teşkilatı'nın Başkanlık ve Eğitim Kurulu olmak üzere iki ana organdan oluşması, başkanlığın ise başkan ve daire başkanlıkları ile hukuk araştırmaları merkezi şeklinde teşkilatlanması, eğitim ve öğretim faaliyetleriyle ilgili kararları almak üzere on sekiz üyeli bir eğitim kurulu oluşturulması, hukuk ve adalet alanındaki gelişmeleri takip etmek, ihtiyaçları tespit etmek, araştırma, bilimsel çalışmalar ve yayınlar yapmak ve yargı mensuplarının uzlaşmasına katkı sağlanması amacıyla lisansüstü eğitimler düzenlemeleri için yükseköğretim kurumlarıyla işbirliği yapmak üzere akademi bünyesinde hukuk araştırmaları merkezinin kurulması, akademi merkezi dışında eğitim merkezleri kurulmasına imkan sağlanması, meslekte fiilen sekiz yılını tamamlamış hakim ve savcılar ile üniversite öğretim üyeleri, öğretim görevlileri ve araştırma görevlilerinin akademiye öğretim elemanı olarak atanmasına veya görevlendirilmesine imkan tanınması, Yargıtay ve Danıştay üyeleri ile meslekte fiilen sekiz yılını tamamlamış hakimler, savcılar, avukatlar, noterler ve alanında uzman kişilerin akademide ders verebilmelerinin sağlanması, talepleri halinde avukatlar ve noterler ile hukuk ve adalet alanında görev yapan diğer kişilere yönelik akademi tarafından eğitim programları düzenlenmesi, akademinin denetiminin adalet müfettişlerince yapılması, yabancı yargı mensuplarına yönelik yurt içinde ve yurt dışında eğitim ve öğretim programları düzenlenebilmesi, yine hakim ve savcılar, avukatlar ve noterler ile diğer kişilerin belli alanlarda uzmanlık kazanmaları için uzmanlık ve sertifika programları düzenlenebilmesi öngörülmektedir.
Değerli milletvekilleri, bugünkü toplantımızda bildiğiniz üzere önce teklifin tümü üzerinde görüşme yapacağız. Bu görüşmelerde ilk olarak teklif hakkında komisyonumuzu bilgilendirmek üzere teklifin ilk imza sahiplerine söz vereceğim. Ardından varsa iç tüzüğün otuz sekizinci maddesi uyarınca verilmiş olan anayasaya aykırılık önergelerini işleme alacağım. Daha sonra istem sırasına göre söz talep eden komisyon üyelerimize söz vereceğim ve son olarak diğer milletvekillerinin söz taleplerini karşılayacağım. Teklifin tümü üzerindeki görüşmelerin tamamlanmasının ardından maddeleri üzerindeki görüşmelere geçeceğiz. Teklifin ve yapacağımız görüşmelerin ülkemiz, milletimiz, yargı camiamız ve adalet teşkilatımız için hayırlara vesile olmasını diliyor. Tüm katılımcıları saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Kolaylaştırılması, yargıya güvenin arttırılması ve insan odaklı hizmet anlayışının geliştirilmesi ana ilke ve değerler olarak kabul edilmektedir. Ülkemizde hükümetimizin iktidara geldiği günden bugüne kadar aralıksız bir şekilde süregelen reform iradesi de bu ilke ve değerlerin geliştirilmesinin somut bir tezahürüdür. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuna açıklanan Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde vizyon olarak güven veren ve erişebilir bir yargı ve adalet sistemi vurgulanırken, İnsan Hakları Eylem Planı'nda özgür birey, güçlü toplum ve daha demokratik bir Türkiye vizyonu ön plana çıkarılmıştır. Bu belgeler doğrultusunda hayata geçirilen yargı reformları, vatandaşlarımızın adalet sistemine olan güvenini arttırmayı, yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını güçlendirmeyi, yargılama süreçlerinin her yönüyle adil yargılama hakkını tesis edecek şekilde düzenlenmesini ve insan hakları standartlarını en üst düzeye çıkarmayı hedeflemektedir. Yargı Reformu Strateji Belgesi ve İnsan Hakları Eylem Planı kapsamında yapılması hedeflenen faaliyetlerin çoğu gerçekleştirilmiştir. Sayın Başkanım, değerli kıymetli komisyon üyeleri, hakim ve savcıların yetiştirilmesiyle ilgili olarak iki bin yirmi iki yılında önemli bir adım atılmış ve yedi bin dört yüz on üç sayılı kanunla hakim adaylığı kurumu kaldırılarak hakim ve savcı yardımcılığı müessesesi getirilmiştir. Hakim ve savcıların daha iyi yetişmelerini sağlamak amacıyla meslek öncesi eğitim süreçleri yeniden kurgulanmıştır. Bu kapsamda meslek öncesi eğitimin süresi iki yıldan üç yıla çıkarılmış, hakim ve savcı yardımcılarının adliyelerde görev yapan tüm hakim savcıların değil, tercihen istekli ve eğitim almış hakim savcıların yanında görev yaparak uygulama içinde daha iyi yetişmeleri, eğitici hakimlerin yardımcılar hakkında verdikleri notların genel başarıyı etki etmesi, yardımcıların akademide dört kez yüz yüze eğitimi alınmaları ve her eğitimin sonunda genel başarıya belli oranda etki edecek sınavlara tabi tutulmaları sağlanmıştır. Huzurunuza getirdiğimiz bu teklifimizde ise Türkiye Adalet Akademisi'nin kapasitesinin artırılmasına yönelik düzenlemeler yer almaktadır. Teklif, hakim ve savcı yardımcılarının meslek öncesi eğitimleriyle hakim ve savcıların meslek içi eğitimlerinin en iyi şekilde yapılmasına katkı sunacak önemli düzenlemeler içermektedir. Değerli milletvekilleri, adil, bağımsız, tarafsız ve etkin bir yargı sisteminin varlığı hukuk devletinin vazgeçilmez bir unsurudur. Böyle bir yargı sisteminin olmazsa olmazı ise hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız, bağımsız ve adil kararlar veren, etik kurallara riayet eden vasıflı hakim ve savcıların yetiştirilmesidir. Hukuk devleti yalnızca yasaların varlığı ile değil, o yasaları adil, tarafsız ve insan haklarına uygun şekilde uygulayan yargı mensuplarıyla mümkün olabilecektir. Adaletin doğrudan temsilcileri olan hakim ve savcılarımız verdikleri kararlarla bireylerin temel hak ve özgürlüklerini koruyarak toplumda huzur ve güvenin sağlanmasına önemli katkı verir. Bu noktada hakim ve savcıların eğitim süreçleri ve mesleki gelişimleri sadece mesleklerini değil, toplumun yargıya olan güvenini de şekillendirir. Bu bakımdan hakim ve savcıların gerek meslek öncesi eğitimleri, gerekse meslek içi eğitimlerini verecek çağın ihtiyaçlarına uygun nitelikte kurumsal bir yapıya ihtiyaç bulunduğu aşikardır. Türkiye Adalet Akademisi ilk olarak AK Parti hükümeti döneminde iki bin üç yılında dört bin dokuz yüz elli dört sayılı kanunla kurulmuştur. iki bin on yedi yılında yapılan ve hükümet sistemini değiştiren anayasa değişikliğine uyum amacıyla çıkarılan yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararnameyle dört bin dokuz yüz elli dört sayılı kanun yürürlükten kaldırılmıştır. Hakim ve savcıların meslek öncesi ve meslek içi eğitimleri kısa bir süre Hakim Savcı Eğitim Merkezi tarafından yerine getirildikten sonra otuz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Türkiye Adalet Akademisi yeniden kurulmuştur. Hepimizin bildiği üzere hakim ve savcılarımızın yetiştirilmesinde ve eğitimlerinde temel görev Türkiye Adalet Akademisi tarafından yerine getirilmektedir. Türkiye Adalet Akademisi'nce hukuk ve adalet alanında görev yapan kişilere yönelik iki bin on dokuz yılından bu yana toplam yedi yüz on iki konuda yetmiş bir bin yüz doksan beş, iki bin yirmi dört yılında ise yüz yirmi dört konu başlığında on beş bin altı yüz kırk kişiye eğitim verilmiştir. Türkiye Adalet Akademisi'nin teşkilat ve görevlerini düzenleyen otuz dört sayılı Cumhurbaşkanlığı Kararnamesi, Hakimlik ve savcılık mesleğine gireceklerin adaylığa alınış ve adaylık döneminde başlayan tüm süreçlerin ve hakim savcıların meslek içi eğitimlerinin ayrıca akademide görev yapan adli ve idari yargı mensuplarının akademiye atanması ve görevlendirilmesiyle diğer özlük işlerinin kanunla düzenlenmesi gerektiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmiştir. Nitelikli hakim ve savcıların yetiştirilmesi için akademiye olan ihtiyaç, uluslararası belgeler ve raporlar ile mukayeseli hukuktaki iyi örnekler ve Anayasa Mahkemesi iptal gerekçesi dikkate alınarak Türkiye Adalet Akademisi'nin teşkilatını, görevlerini, personeliyle eğitim ve öğretim faaliyetlerini düzenleyen bu kanun teklifi hazırlanmış ve huzurunuza getirilmiştir. Teklif, hakim ve savcı yardımcılarının meslek öncesi eğitimleriyle hakim ve savcıların meslek içi eğitimlerinin en iyi şekilde yapılmasına katkı sunacak önemli düzenlemeler içermektedir. Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, teklif geçici maddesi dahil yirmi bir maddeden oluşmaktadır. Teklifin hazırlık sürecindeki katkıları sebebiyle başta Adalet Bakanlığımızın değerli bürokratları olmak üzere yargı mensuplarına, görüş alışverişinde bulunduğumuz ve katkılarını esirgemeyen akademisyenlere ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum. Şimdi size teklifte yer alan düzenlemelerle ilgili olarak bazı bilgileri vermek istiyorum. Teklifle Türkiye Adalet Akademisi mevcut teşkilat yapısı gözetilerek Adalet Akademisi'nin idari kapasiteyi güçlendirilmesine yönelik önemli düzenlemelere yer verilmiştir. Bu kapsamda Türkiye Adalet Akademisi'nin kamu tüzel kişiliğini haiz, bilimsel, idari ve mali özelliği olan özel bütçeli ve Adalet Bakanlığı'yla ilgili olması öngörülmektedir. Akademi, Başkanlık ve Eğitim Kurulu olmak üzere iki organdan teşekkül edecektir. Başkanlık, başkan ve daire başkanlığı şeklinde teşkilatlanan hizmet birimleri ile Hukuk Araştırmaları Merkezi'nden oluşacaktır. Eğitim ve öğretim faaliyetleriyle ilgili kararlar almak üzere on sekiz üyeli Eğitim Kurulu oluşturulmaktadır. Eğitim Kurulu'nun katılımcı ve çoğulcu bir yapıya sahip olması amacıyla üyelerinin hukuk ve adalet alanında hizmet veren farklı birimlerin temsilcilerinden seçilmesi öngörülmektedir. Eğitim Kurulu'nda Akademi Başkanı, Adalet Bakanlığı Ceza İşleri, Hukuk İşleri ve Personel Genel Müdürleri ile Hakimler ve Savcılar Kurulu, Yargıtay, Danıştay, İstinaf ve İlk Derece Mahkemeleri ile üniversiteler gibi çeşitli kurum ve kuruluşların yetkili organlarının dört yıl için seçeceği temsilcileri bulunacaktır. Eğitim Kurulu'na başkanlık tarafından hazırlanacak olan eğitim müfredatı ve yıllık eğitim plan taslaklarını onaylama, eğitim ve öğretim faaliyetlerinin etkin, verimli, yeknesak şekilde yürütülmesi için standartların belirlenmesiyle akademik Akademinin stratejik planının kabul edilmesi ve takibinin yapılması gibi icrai ve etkin görevler verilmektedir. Eğitim Kurulu üye tam sayısının salt çoğunluğuyla toplanacak ve üye tam sayısının salt çoğunluğuyla karar alacaktır. Böylece iptal edilen Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde akademinin görev alanına giren konularda akademiye de öneride bulunmakla görevlendirilen danışma kurulu, eğitim kurulu şeklinde yapılandırılarak eğitim ve öğretim konularında karar alan icrai bir organ haline getirilmektedir. Yargı reformu, strateji belgesi ve insan hakları eylem planında belirtilen amaç ve hedefler doğrultusunda akademi bünyesinde Hukuk Araştırmaları Merkezi kurulmaktadır. Hukuk Araştırmaları Merkezi'ne hukuk ve adalet alanındaki gelişmeleri takip etme, ihtiyaçları tespit etme, araştırma, bilimsel çalışma ve akademik yayınlar yapma görevi verilmektedir. Bu merkez ayrıca yargı mensuplarının uzmanlaşmasına katkı sağlanmasını amacıyla lisansüstü eğitimler düzenlemeleri için yükseköğretim kurumlarıyla işbirliği yapacaktır. Eğitimlerin tek merkezde yapılması zorluğu ve maliyeti gözetilerek akademi merkezi dışında da eğitim merkezleri kurulmasına imkan sağlanmaktadır. Hakim ve savcı yardımcılarına verilecek eğitimin daha nitelikli sunulması açısından akademide ders vermek üzere görevlendirilecek meslek kıdemi şartı beş yıldan sekiz yıla çıkarılmaktadır. Meslek kıdem ve liyakatin önemi dikkate alınarak akademide görev yapacak daire başkanı, Hukuk Araştırmaları Merkezi Müdürü ve Eğitim Merkezi Müdürü kadrolarına birinci sınıf hakim ve savcılar arasından atama yapılması benimsenmektedir. Akademinin hakim ve savcıların meslek öncesi ve meslek içi eğitimlerinin yanında talepleri halinde avukatlar ve noterler ile hukuk ve adalet alanında görev yapan diğer kişilere yönelik eğitim programları düzenleyebileceği hüküm altına alınmaktadır. Akademinin denetimi adalet müfettişlerince yapılacaktır. Bilgi ve deneyimlerin karşılıklı olarak paylaşılması amacıyla yabancı yargı mensuplarına yönelik yurt içinde ve yurt dışında eğitim ve öğretim programları düzenlenebilecektir. Hakim ve savcılar, avukatlar ve noterler ile diğer kişilerin belli alanlarda uzmanlık kazanmaları için uzmanlık ve sertifika programları düzenlenebilecektir. Anayasa Mahkemesi'nin yargı mensuplarının kadrolarının kanunla alınması gerektiği yönündeki kararlar dikkate alınarak akademide görev yapacak yargı mensuplarının kadroları teklifin ekindeki kadro cetvelinde düzenlenmektedir. Akademinin diğer personelin kadroları Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle düzenlenmesi öngörülmektedir. Değerli başkanım, kıymetli milletvekilleri, ülkemizde Anayasa Mahkemesi kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün anayasa şekil ve esas bakımından uygunluğunu denetlemektedir. Bu Denetim sonucunda iptal kararları verilebilmekte ve iptal kararları bakımından belirli süreler öngörülmektedir. Bu bağlamda Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı, akademinin güncel ihtiyaçları, ulusal ve uluslararası belgelerle iyi örnekler dikkate alınarak hazırladığımız kanun teklifini meclisimin takdirine arz ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de Yasama Meclisi olarak çalışmalarımızı kararlılıkla yürüteceğiz. Ülkemizi hukuk alanında daha iyi ulaştırmak için Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından önümüzdeki günlerde yeni bir yargı reformu strateji belgesi açıklanacağını da burada ifade etmek isterim. Sonuç olarak hükümetimizin güven veren bir yargı sistemi oluşturma iradesinin somut bir göstergesi olan bu teklif, adalet sistemimizi çağın gereklerine uygun hale getirme, toplumsal güveni arttırma ve bireylerin haklarını koruma hedefimiz doğrultusunda önemli bir adım, adım teşkil etmektedir. Türkiye Adalet Akademisi'nin yeni yapısıyla yargı sistemimizi daha güçlü, daha etkin ve daha güvenilir bir hale getireceğine olan inancımı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanım, çok değerli milletvekilleri, teklifimizin ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyor. Müzakerede vereceğiniz katkılar nedeniyle şimdiden hepinize teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
sekizinci maddesi uyarınca verilmiş olan anayasaya aykırılığa ilişkin iki adet önerge vardır. Önergeleri